Cemil Vurucu, MABEM Tarih Öğretmeniyim. T Y T Tarih derslerinde yine buluştuk. Hoş geldiniz yayınımıza. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle zaman yolculuğu yapacağız ve tarihteki zaman yolculuklarında nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bazı bilgiler vereceğim sizlere. Öncelikle takvimler ile ilgili bilgiler vereyim ve kafamızı bulandıran bazı noktalar varsa bunları hemen kısaca halledelim. Bildiğiniz gibi takvimleri işlerken iki noktaya temas etmiştik. Türklerin tarih boyunca kullanmış olduğu takvimler beş taneydi. Bunlar on iki hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvimi, Rumi takvimi ve Miladi takvim olmak üzere beş taneydi. Fakat bunlardan Hicri takvim arkadaşlar ay yılı esaslı bir takvim olması münasebetiyle zaman zaman tarihsel sıkıntılar yaşanmaktadır. Günümüzde miladi takvim kullanıldığı için hicri takvim sadece mübarek gün ve gecelerin belirlenmesinde kullanılmaktadır. Fakat bazı zaman kargaşasına da neden olduğu günler olmuştur. Bu şekilde sizlere basit birer bilgi verecek olursam arkadaşlar, Rumi takvim güneş yılı esaslı bir takvimdi. Rumi takvim ile miladi takvim güneş yılı esaslı takvimler olduğu için miladi takvimden beş yüz seksen dördü çıkardığımız zaman Rumi takvimi, yani bugünkü Rumi takvimi çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bulunduğumuz yıldan veya araştırma yaptığımız yıldan beş yüz seksen dördü çıkardığımız zaman Rumi takvimi miladi takvime çevirmiş olmaktayız. Fakat e, özür diliyorum. Yani miladi takvimden beş yüz seksen dördü çıkardığımız zaman Rumi takvimi buluruz. E, Hicri takvimi miladi takvime çevirmede bazı sıkıntılar vardır. O da şöyledir. Hicri takvim bulunurken arkadaşlar miladi takvime çevirmek için Hicri yıl bölü otuz üç çıkan fark arkadaşlar Hicri yıldan çıkartılır. Çıkan sonuç ile altı yüz yirmi iki hesaplandığı, toplandığı takdirde miladi yılı bulabiliriz. Bunu niçin anlattım size? Şunun için anlattım. Bazı öğrencilerim e, bazı mezarlıklarda veyahut da bazı e, sorularda görmekte veyahut da e, mezar taşlarında çok karşılaşılır. Doğum tarihi bin üç yüz otuz, ölüm tarihi iki bin sekiz. Yani böyle bir yaşam dünyada yok.
Peki nedir hocam bu? Arkadaşlar doğum tarihini muhtemelen Rumi takvimle yazmışlar. Ölüm tarihini ise miladi takvimle yazmışlar. Dolayısıyla burada bir zaman hatası yapılmış. Rakamsal bir hatadır. Bunlar da size bir küçük bilgi olarak karşınıza çıkmış olsun. Peki gelelim arkadaşlar şimdi yüzyıl okuma ve tarihi çağlar nelerdir, neler değildir bunları bakmaya. Arkadaşlarım sizler için bir tablo hazırladım. Öncelikle tarih insanoğlunun ilk çıktığı sonsuz süreçten başlar ve iki bin yirmi bugüne denk gelen bir süreç ifade eder. Tekrar ediyorum. Bildiğiniz gibi dünya buzullarla kaplıydı. Buzullar eridikten sonra insanoğlu ortaya çıktı. İnsanoğlu ilk etapta dünyada sadece avcı ve toplayıcıydı. Bulduğu besinlerle hayatını sürdürüyordu. Zaman içerisinde bir gelişim gösterdi. Yani şu benim tahtaya çizmeye çalıştığım arkadaşlar zaman çizelgesi, hatırlayın. İlkokullarımızın arka duvarında böyle renkli renkli ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ, işte taş devri, maden devri şeklinde var olan bir çizelge. Biz buna tarih çizelgesi diyoruz. İşte bu süreçle ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Çok da zevkli bir konudur. Öncelikle arkadaşlar tarih ikiye ayrılır. Ne zaman ikiye ayrılır? Yazının bulunmasıyla beraber ikiye ayrılır. Yazının bulunduğu dönem bizim için aydınlanma dönemi olarak kabul edilir. Dolayısıyla tarihi devirler aynı zamanda aydınlık devirler olarak da bilinir. Aydınlık devirlerdir. Yani şunu söylemek istiyorum. Yazıdan önceki tarih karanlık, kapkaranlık. Yazıdan sonraki tarih aydınlık dönem. Dolayısıyla tarih öncesi döneme karanlık dönem diyoruz. Yazıdan sonraki döneme aydınlık dönem diyoruz. Tarih devirler diyoruz. Tarih öncesi, tarihi devirler olarak ikiye adlandırıyoruz. Tabi bunları da kendi içerisinde tarihçiler tarih dersinin öğrenilmesini kolaylaştırmak için bir takım bölümlere ayırmışlar arkadaşlar. Tabi öncelikle tarih öncesi dönemden başlayacak olursak burada şöyle bir ipucu vereyim. Bu tarih öncesi dönemleri ayırırken tarihçiler kullanılan araç ve gereç dikkate alınarak ayrım yapılmış. Yani insanoğlunun gelişim sürecinde kullanılan araç ve gereçler esas alınmış. Ama aydınlık devirlerde ise, yani tarihi devirlerde ise toplumların Olayların toplumları etkileme gücüne bakılmıştır arkadaşlar. Tabi burada şöyle bir e, durum söz konusudur. Daha çok Akdeniz havzasını ilgilendiren tarihçiler Avrupa, Ön Asya tarihçileri tarafından hazırlandığı için bu çizelge yani çok objektif olduğunu söyleyemeyebilirim. Niçin? Çünkü bu çizelgeler hazırlanırken Güney Afrika hesap edilmemiş olabilir. Tarih öncesi dönemi arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Taş devri ve maden devri olarak ikiye ayırıyoruz. Taş devri ilk devirlerdir arkadaşlar. Tabi bunları da kendi içerisinde eski taş, orta taş, yeni taş olarak biliyoruz. Veyahut da arkadaşlar Paleolitik dönem, Mezolitik dönem ve Neolitik dönem olarak da adlandırıldığını duymuşsunuzdur. Bir diğer ismiyle de Kabataş devri, Yontma taş devri, Cilalı taş devri olarak da adlandırılmaktadır. Bu dönemlerdeki geçişler dünyanın her yerinde aynı anda olmamıştır. Yani bir yer eski taş devrini yaşarken bir başka yer yeni taş devrini yaşıyor olabilir. Bu dünyadaki etkileşim gücünün artmasıyla birlikte günümüze doğru gelmiştir. Maden devri de üç bölüm halinde incelenir. Bakır devri, tunç devri ve demir devri olarak kullanılır. Tabii ki burada da arkadaşlar insanoğlunun doğada bulduğu madenleri kullanmaya başlaması süreciyle birlikte daha sağlam araç gereç yapma süreciyle beraber bakır, daha sonra bakır ile kalayın karıştırılması sonucunda tunç devri ve tunç devrinden hemen sonra da demir devri kullanılmıştır. Nitekim demir halen daha günümüzde de kullanılmaya devam edilmektedir. Tabi burada püf noktamız arkadaşlar yazının kullanılmasıdır. Peki hocam yazının kullanılması sıfır değil. Neden sıfır milat olarak kabul ediyoruz? Yani burada arkadaşlar üç bin iki yüz yılından sıfıra gelesiye kadar ki bir dönem vardır. Bu ilk çağ içerisindedir. Yazı tarihi devirler içerisinde ise yazının bulunmasından kavimler göçüne kadarki olan döneme ilk çağ diyoruz. Kavimler göçünden bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethine kadarki olan döneme Orta Çağ diyoruz. İstanbul'un fethinden Fransız İhtilali'ne kadarki olan döneme Yeni Çağ diyoruz. Fransız İhtilali'nden günümüze kadarki olan döneme Yakın Çağ olarak adlandırmış bulunmaktayız. Tabii ki doğal olarak bana şunu soracaksınız. Hocam hadi yazıdan sonraki dönemler arasında bir rakam e, bilebiliyoruz. Yani ilk çağın kaç yıl sürdüğünü, orta çağın kaç yıl sürdüğünü, yeni çağın kaç yıl sürdüğünü, yakın çağın kaç yıl sürdüğünü bilebiliyoruz. Peki tarih öncesi dönemlerin ne kadar sürdüğünü biliyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Bununla ilgili kesin bir bilgi yok. Artı biraz önce ifade etmiştim.
Dünyanın her yerinde aynı dönem yaşanmadı. Toplumların birisinin gelişmişlik düzeyi çok iyiyken birisi halen daha ilkel olabilmekteydi. Günümüzde de çok farklı değil. Ama günümüzde iletişimin ve haberleşmenin artmasıyla bu gelişmeler çok daha hızlı bir süre alabilmektedir. Şimdi bu bilgiler, bu bilgiler ile ilgili size şöyle de bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlarım, sorularda diyelim ki şöyle bir soru geldi. Milattan önce dediğimiz zaman sıfır milat olarak Hazreti İsa'nın, yani Avrupalı tarihçiler tarafından hazırlanan bir çizelge olduğu için Hristiyanlık dininin peygamberi Hazreti İsa'nın doğumunu milat olarak kabul edilmiş tarih çizelgesinde. Ama milattan önce rakamlar var mı? Var. Milattan sonraki rakamlar var mı? Var. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. A. Diyoruz ki arkadaşlar, milattan sonra milattan sonra iki tarih arasındaki farkı bulmak için çıkartma işlemi yapılır. Nedir bu? Milattan sonra iki farklı tarih arasındaki zaman dilimini bulabilmek için çıkartma işlemi yapıyoruz. Örneğin doğum tarihimizi bulmak için arkadaşlar bulunduğumuz yıldan doğduğumuz yılı çıkartıyoruz. Yaşımız ortaya çıkıyor. Yani milattan sonra birisi iki rakam arasındaki farkı bulmak için çıkartma işlemi yapıyoruz. Gayet kolay. B. Milattan önce, milattan önce her iki rakam da arkadaşlar iki tarih arasındaki farkı bulmak için yine çıkartma işlemi yapmaktayız. Yani rakamlarımızın ikisi de milattan önce üç bin iki yüz ile milattan önce bin iki yüz seksen yılındaki Kadeş Antlaşması arasındaki zaman dilimini bulmak için yine çıkartma işlemi uygulamaktayız. Bu ikisi hepimizin bildiği ve basit bir durum. Fakat önemli bir bilgi arkadaşlar, eğer rakamlarımızdan birisi milattan önce olup bir diğeri milattan sonra olursa o zaman toplama yapıyoruz. Yani milattan önceki, milattan önce bir tarih ile milattan sonraki bir tarih arasındaki farkı bulabilmek için Toplama işlemi yapılır. Tekrar ediyorum. Hani matematikte artı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, eksi bir, iki, üç, dört, beş, eksi şeklinde gittiğini düşünelim. Milattan önceki bir tarih ile milattan sonraki bir tarihi bulabilmek için toplama yapalım. O zaman her biriyle ilgili birer tane örnek vermek istiyorum. Mesela Fransız İhtilali ile İstanbul'un fethi arasındaki zaman dilimini bulabilmek için bin yedi yüz seksen dokuz eksi bin dört yüz elli üç yaptığım zaman arkadaşlar çıkartma işlemi yaptırıyorum. dokuzdan üç çıktı altı, sekizden beş çıktı üç, yediden dört çıktı üç, birden bir çıktı sıfır. Yani neymiş? Fransız İhtilali ile İstanbul'un fethi arasındaki zaman dilimi üç yüz otuz altı yılmış. Güneş yılı takvimine göre. Peki milattan önce iki takvim arasında bilgi bulacak olursak yine çıkartma işlemi yapıyorum. Milattan sonra üç bin iki yüz yazının bulunmasıyla pardon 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 milattan önce üç bin iki yüz yazının bulunmasıyla milattan önce bin iki yüz seksen Kadeş Antlaşması arasındaki zaman farkını bulmak için yine çıkartma yapıyorum. Çünkü ikisi de milattan önce sıfır, iki, dokuz, bir. Yani bin dokuz yüz yirmi yıllık bir zaman farkı var. Fakat geldik milattan önceki bir tarih ile milattan sonraki bir tarih arasındaki farkı bulmak için yazının bulunmasıyla kavimler göçüne kadarki ilk çağın ne kadar sürdüğünü hesaplamak için arkadaşlar milattan önceki üç bin iki yüz ile milattan sonraki bir tarih arası olan üç yüz yetmiş beşi topluyorum arkadaşlar. Bakın her ikisinde çıkartma işlemi uygulamıştım. Rakamlarım çıkartma işlemiyle bulunabilmişti ama rakamlarımdan birisi milattan önce, birisi milattan sonra olduğu zaman toplama işlemi yapıyorum arkadaşlar. Zaten bakın şurada bir toplama işareti olmuş oluşuyor. O zaman ne yapıyoruz? üç bin beş yüz yetmiş beş yıl. Yani ilk çağ arkadaşlar üç bin beş yüz yetmiş beş yıl sürerken yeni çağ üç yüz otuz altı yıl sürmüş. Bu da bize neyi gösteriyor? İnsanoğlu geliştikçe toplumların birbirleriyle etkileşimi, ulaşımı artmıştır. İnsanoğlu günümüze doğru yaklaştıkça toplumların birbirleriyle olan etkileşimi artmıştır. Peki bir diğer konuya gelelim. Yani aynı konumuzla alakalı ayrıntılarını biraz sonra vereceğim.
Bir de arkadaşlar yüzyıl okuma diye bir sorunumuz var. Nedir yüzyıl okuma? Yüzyıl okumadaki yaşadığımız en büyük sıkıntı şu. Bu özellikle ve özellikle sınava hazırlanan arkadaşlarımın bilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesidir. Arkadaşlar diyelim ki bin dört yüz elli üç tarihi kaçıncı yüzyıldır dediğimiz zaman birçok öğrenci arkadaşımdan on dördüncü yüzyıl der gibi geliyor bana. Hayır. Böyle bir durumda hemen on dört, şu ikisini görmüyoruz. on dört artı bir eşittir on beşinci yüzyıl. Neden bunu veriyorum? Arkadaşlar sorularda şöyle geliyor. İslamiyet yedinci yüzyılın ilk başlarında yayılmaya başladı. İslamiyet atıyorum Türkler arasında sekizinci yüzyılda yayılmaya başladı. Veyahut da on yedinci yüzyıl ıslahatlarında Avrupa takip edilemezken on sekizinci yüzyıl ıslahatlarında Osmanlı Devleti Avrupa'yı örnek almaya başlamıştır gibi ifadelerle karşılaşıyoruz. İşte burada yüzyıl okumayı bilmediği takdirde bir öğrenci arkadaşım knockout. Soru otomatikmen gidiyor arkadaşlar. Şimdi on sekizinci yüzyıl dediğimiz zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor? on sekiz eksi bir eşittir bin yedi yüz ile bin yedi yüz doksan dokuz yılları arasındaki zaman dilimidir arkadaşlar. O zaman size soruyorum. Siz kaçıncı yüzyılda doğdunuz? Muhtemelen hepiniz yirmi birinci yüzyıl çocuğusunuz. Yani iki bin yılından sonra doğan herkes yirmi artı bir eşittir yirmi birinci yüzyıl çocuğuyuz. Şu an iki bin yirmi yılı. yirmi birinci yüzyıldayız arkadaşlar. Kurtuluş mücadelesi ne zaman verildi? yirminci yüzyılda verildi arkadaşlar. Bu çok önemliydi. Tekrar etmemi ister misiniz? Mesela bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı kaçıncı yüzyılda verilmiş? Artı bir, on birinci yüzyıl olarak karşımıza çıkıyor. Peki şimdi biraz daha derinlemesine, biraz daha analitik bir inceleme yapacak olursak arkadaşlar, bunlarla ilgili bilgi sahibi olduğunuz zaman karşınıza gelebilecek soruları daha kolay çözümleyebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi şöyle bir yüzyılımız olsun. Bu yüzyılımız arkadaşlar milattan sonraki bir yüzyıl olsun. sıfır ile başlayıp doksan dokuz yılda biten bir yüzyıl. Bir asır da denilir buna. Bir yüzyıl. Yani siz buna bin iki yüz doksan dokuz, bin iki yüz ile bin iki yüz doksan dokuz yılları da diyebilirsiniz. bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz doksan dokuz yılı da diyebilirsiniz. Artık hiç önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu sürece bir asır diyoruz. Doğru mu? Bir asır ya da bir yüzyıl.
Sıfırdan kırk dokuza kadarki olan dönem sıfır yılıyla kırk dokuz yılı arasındaki döneme birinci yarım, kırk dokuzdan doksan dokuza olan döneme ikinci yarım olarak karşımıza çıkabilir. Veyahut da bir başka şekilde sıfır yirmi dört ve yetmiş dört. Bakın şimdi dörde bölmüş olduk. Bir bütünü önce ikiye böldük. Birinci yarım, ikinci yarım şeklinde ve şimdi de dörde bölüyoruz arkadaşlar. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek olmak üzere dört çeyreğe böldüm. Şimdi bir soru cevap yapalım. bin dört yüz elli üç. bin dört yüz elli üç. Bana bunu yüzyıl olarak okur musunuz? on beşinci yüzyılın ikinci yarısında. bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması yirminci yüzyılın birinci yarısında arkadaşlar. Peki çeyreğine bakacak olduğumuz zaman şöyle de zaman zaman olabilir. Mesela on dört, on beşinci yüzyılın ikinci yarımı da diyebiliriz. on beşinci yüzyılın üçüncü çeyreği de diyebiliriz. Veyahut yirminci yüzyılın birinci çeyreği diyebiliriz. Birinci yarımı da demeyebiliriz. Birinci yarımı da doğru kabul edilir, birinci çeyreği de doğru kabul edilir. Çünkü zamanımızdaki rakam bizim yüzyıl okumamızı kolaylaştırıcı bir rakamdır. Peki milattan sonra bu şekilde. Milattan önce olursa bu ne olur? Milattan önce olursa ne olur bu? Arkadaşlar milattan önce olursa burada tam tersi bir durum söz konusu olacak. Şöyle bir durum söz konusu olacak. Burası birinci çeyrek olacak. Burası ikinci çeyrek olacak. Burası üçüncü çeyrek olacak. Burası dördüncü çeyrek olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü artık eksiden bu tarafa doğru gidiyor. Burası arkadaşlar yani e, milattan sonraki durumda verdiğim birinci çeyrekteki zaman aralığı milattan öncekinde tam tersi olma durumu söz konusudur. Sanırım anlatmaya çalıştığım anlaşılmış durumdadır. Biz bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması Lale Devri'ne geçiş döneminin antlaşmasıdır ve Osmanlı Devleti Lale Devri'nde Avrupa'yı örnek almaya başlamıştır. Dolayısıyla bin yedi yüz on sekiz kaçıncı yüzyıldır dediğim zaman on sekizinci yüzyıldır. on sekizinci yüzyılda Avrupa örnek alınmaya başlamış. Ama bin altı yüzlü yıllarda yapılan ıslahatlarda, yani on yedinci yüzyılda yapılan ıslahatlarda Avrupa örnek alınmamıştır. Burası çok ama çok önemli bir durumdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Derslerinizde başarılar diliyorum.